Bu videonun amacı normalde teknik analiz öğrenmenize rağmen veya uzun zamandır kendinizi eğitiyor olmanıza rağmen çok fazla stop olma sebebinizden ve doğru al-sat noktalarını bulamıyor oluşunuzdan bahsetmek aslında. Ama bu sırada size özel bir strateji de vereceğim. Yani ikinci örneğimde başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz ikinci bir yeni strateji vereceğim. Böyle bir video daha önce çekmiştim. O videodaki stratejiyi de hiçbir yerde bulamazsınız. Bunu da yine bulamayacaksınız. Ama gelin önce şunu konuşalım. Diyelim ki teknik analiz öğreniyorsunuz. Trader olmak istiyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Sürekli bilgilenmeye devam ediyorsunuz. Ama buna rağmen neden doğru alım satım noktalarına denk gelemiyorsunuz? Ya da çok fazla stop oluyorsunuz belki de veya karınız istediğiniz gibi değil. Bunun ilk sebebi çok fazla pozisyon kovalıyor olmakta. Bakın, istediğiniz sağlam kişiye gidin. Sağlam trader'a gidin. Price action'cıysanız Price Action'ın kralını yapan kanala gidin. Pozisyon kovalamayın der. ICT yapılarını, konseptlerini takip ediyorsanız direkt Inner Circle Trader'ın kendi kanalına gidin. Zaten canlı yayınları da var. Orada kendisi söylüyor, haftada bir, iki haftada bir işlem benim karşıma gelirse yaparım. İşlemi alırım. Onun dışında işlem almam diyor. Klasik teknikte bizim ülkemizde de çok sağlam traderlar var, borsa uzmanları var. Gidin, kimse pozisyon kovalamaz. Şimdi bu ilk problem. İkincisi, çok küçük periyotlara inmeye çalışıyorsunuz. Bak, bu işe başladıysan, trader olmak istiyorsan, teknik analiz öğrenmek istiyorsan para kazanmak kolay ama psikolojiyi yönetmek zor. Periyot küçülttükçe psikolojini daha zor yöneteceksin. Zaten başlangıçta daha yüksek periyotlarda işlem alman daha mantıklı. Üçüncüsü de bırak pozisyon sana gelsin. Yani bırak, acele etme. Sürekli işlem açmaya çalışma. Bir şey kaçtığı zaman kendini yorma, zorlama. Psikolojini yıpratma. Bak mesela geçenlerde Quasimodo ve Wolf yapısı, ondan öncesinde de akümülasyon yapısından bahsettim. Ters yönlü akümülasyonu başka hiçbir yerde bulamazsanız videosunda da görebilirsiniz. Bu üç videoyu da yukarı karta yine koyacağım. İsteyen girer. Kenarda eğer teknik analiz öğrenmek istiyorsanız zaten açın. Oradan notlarınızı alın. Bak, daha yeni paylaştım. Formasyonları çok ciddiye alan olmuyor genelde. Ben de size zaten klasik teknik formasyonlar vermemeye çalışıyorum. İşte ne bileyim üçgen, bayrak falan paylaşmamaya çalışıyorum sık sık. Olabildiğince daha kenarda olan şeyleri Quasimodo, Wolf. Bak, bulması zordur. Bulursan kar ettirir. Eğer ki Wolf'u, Quasimodo'yu incelemiş olsaydınız, ki inceleyenleriniz vardır muhakkak. Şimdi şurada Bitcoin'de 4 saatlik periyotta mesela göstere göstere bir Wolf yapısı vardı. Hemen çizelim. Şimdi sıfırdan başladı. Şurada dip var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu videoda farklı stratejilere değineceğim. Sadece Wolf üzerinden gitmeyeceğim. İkinci örnekte de Quasimodo içerisinde bahsettiğim hiçbir yerde bulamayacağım bir strateji var. Neyse, döndüm. Sadece Wolf tamamlandığı zaman işleme girecek miyim? Hayır. Wolf'ün ne zaman tamamlanacağını bilmiyorum ki zaten. Yani 3'ün altına indiği anda 5 bacağı bu bir Wolf. Bu mumda mı bitecek, burada mı bitecek, sarkıtacak mı aşağıları, daha uzatabilir yani 5 bacağına. Yavaştan bir yeşillenme başladı. İşlem almak istiyorum değil mi? Hemen RSI kontrolü yapıyorum. Bakın, fiyatlarda 3 ile 5 bacağında düşen bir yapı varken RSI'de de düşen bir yapı var. Uyumsuzluk yok. Ne yapıyorum?
Bak ikinci teyidimi alamadım. Bulamazsam bu teyidi her türlü işlemi kaçıracağım. Önemli değil. İşlemi almayacağım ama en azından Wolf sağlanacak mı onu kontrol ederiz. Şimdi 1 saat periyoda iniyorum bak. Aynı Wolf'e geliyorum. 1 saat periyotta aynı Wolf'e geliyorum. 3 ile 5 bacağını tekrar kontrol ediyorum bak. 3 ve 5 bacağı aşağı yönlüyken RSI'da yukarı yönlü bacaklar aldım ikinci teyidimi. Wolf bacaklarından bahsediyorum. Bu ikinci teyidimdi. Şimdi ikinci teyidimi aldıktan sonra 1 saatlikte bir de yutan boğa mum formasyonu geldi mi? Üçüncü teyit. Üçüncü teyitten sonra artık bu işlemi kaçırma şansım yok. Çünkü bana başka fırsat tanımayabilir. Yani 4-5 teyitte aramak anlamsız olabilir. Aldım. Ben zaten Wolf'te ne bekliyordum? 4 yatayına kadar bir tepki bekliyordum. 4 bacağının yatayına kadar. En nihayetinde 4 gelmiş mi? Bak burada gelmiş. %8'den fazla bir kar almışım ben. Hatta daha öncesi bile olabilir iğneleriyle. Zaten yükselmeye devam etmiş. Göstere göstere bu işlemi vermiş bak. 6 Eylül'de vermiş. Yutan boğa gelmiş 6 Eylül'de akşam 5'te. Daha sonrasında şu iğnedeydi. 12 Eylül. 6 günde %9'luk bir işlem bu. Bak az değil bu işlem. İnanın az değil. Gelelim başka bir örnek. Şimdi anlatacağım özel örneğe. Ethereum'dayım. 4 saat periyottayım. Quasimodo. Karttan açtıysanız izlersiniz o videoyu. Detayları var. Aşağıdan bir yapı geldi. Tepe, dip. Daha yukarıda bir tepe, daha aşağıda bir dip. Bu oluştuktan sonra artık Quasimodo'nun bir tek 5 bacağı kaldı. Eğer ki bu yapı aşağı sarkar giderse Quasimodo olmayacak. Ama bir tepki aldıktan sonra aşağı giderse Quasimodo tamamlanacak. Nereye kadar çıkacağını bilmiyorum. 5 bacağı burası görüyorum şu anda ama 4'te olsaydım görmeyecektim. Henüz bekliyordum. Zaten 4'e kadar indirdik değil mi? Bak şu 5'i daha görmeyelim. Şurada dursun 5. Bak 4'e kadar indirmişsin. Gel şimdi bu anlatacağım şeyi, şu anda söyleyeceğim şeyi hiçbir yerde bulamayacaksın. Bak istediğim videoyu gez. Quasimodo'da 2 bacağından 3 bacağına çıkan itkide bir imbalans noktası buluyorsan ne demek bu? FVG videomda var. Kısaca bahsedeceğim. Hemen şuradan dikdörtgeni bir seçelim. Aynı renk mumları gördün mü? Farklı renklerde de imbalans çıkıyor da çok basit indirgiyorum, tamam mı? Aynı renk 3 tane mumu görüyorsun. Birinci mumun yeşilse, birinci mumun en üstü, üçüncü mumun en altına tıkladın. Yaklaş. Bu çizdiğin alanda 1 ve 3'ün iğnesi var mı? Yok. Boşluk yani. Sadece gövde var değil mi? İşte burası bir imbalans, bir fiyat dengesizlik noktası. Bunu belirledikten sonra diyorsun ki tamam, benim 2'den 3'e giden itkimde imbalans varsa ben 2 dip bacağını seçeceğim. Nasıl seçeceğim? Son satıcılı mumu seçeceğim. Şimdi diyebilirsiniz ki bu kırmızı mı bu kırmızı mı? Arkadaşlar gelmiş satış, bakın burada son satıcılı bacak burası. Ondan sonra yeşil kırmızı yeşil kırmızı gidiyor. Çizdim. Süper. Zaten bunu 4 bacağını çizdikten sonra geriye dönüp arıyorum. 2'den 3'e giden itkide. Şimdi neyi anladım bir kere? Birincisi Quasimodo'nun 4 bacağındayım henüz. İkincisi imbalans var 2'den 3'e giden itkide.
Ve son dibe ben bir yatay çektim. 3'ten 4'e inerken bu bloğu kırdı. Bu bloğun adı artık breaker block. Kırdıktan sonra tek bekleyeceğim şey fiyatın tekrar breaker bloğa gelmesi. 5 bacağını uzat, gelmiş mi gelmiş. Al short işlemini geç. Stoplu. Bak burada stoplu işlem. Yakalayacaksın. Bunu içine girdiği anda yakala. Kapanışta da yakalayabilirsin. Stopunu daha yukarı koyman gerekir. Gerçi 4 saatteyiz. %2,5'a kadar esnetebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Al short'unu geç. Eğer kafana şu takılıyorsa nerede kar bozacağım? Onu da anlattık. Öğrencilerimize detaylı da anlattık. YouTube'da da bahsettik. Bak 4'ten 5'e attın Fibon'u. 1.61.8'de girdiğin işlemin yarısını karla kapattın. Aşağı sarkmaya devam ediyorsa bekliyorsun. Yukarı gidiyorsa kapat işlemi. Aşağı zaten kârdasın yani. Aşağı sarktı 2.618 yani bir bant aşağısında daha kalan yarımın da yarısını karla bozdun. Hala mı devam ediyor ki zaten kırdı geçti. Senin burada TP'n vardı, take profit'in. 3.618'de kapat. Aşağı devam ederse yarıya bölerek devam edebilirsin ama kalmış mı üstünde kalmış. Artık beklemenin bir anlamı yok. Zaten uzun iğneler var. Swing low'lar var. Yani burada belli ki yukarı bir tepki alacak. Sen karını al çık. En nihayetinde yarısını boza boza gittin ama işlemi açtığın yerden kapanışta bile alsan içerideki son çeyreğini %32,5 karla bozdun bak. Bir haftada. Bu kar çok güzel bir kar. Ve bu pozisyon göstere göstere gelmiş bir pozisyon. Yani o yüzden pozisyonları kovalamanızı istemiyorum. Burada bahsettiğim QM stratejisi içerisindeki imbalance yapılarını da hiçbir yerde bulamazsın. Bunu da not al. Bunun tersini de bir sonraki videoda bahsedeceğim. Ters yapılarını. Bol bol pratik et. Şimdi dönelim pozisyonların bize geliş konusuna. Başka bir örnek bakacağım. Bak burada daha basit bir yapı. Injection, INJ coin. Coinbase bunu delist ettiğinden beri kendine gelememiş bir coin. Ona rağmen fırsat verdi. Nasıl fırsat verdi? İlla böyle Quasimodo Wolf bilmek zorunda mısın? Hayır. Pozisyonu bekliyorsun ama. Bak düşüş bacağında imbalance'ları takip et. Price action yapısının içinde bir basit şey bu. Yapı. Bak burada mesela bir kırmızı yapılarda, kırmızı mumlarda birinci mumun en altıyla üçüncü mumun en üstünü bak işaretledim. Birinci ve üçüncü mumun iğnesiyle dolmamıştı. Fiyat şu an aşağı indi. Ve ardından yeşille içine girdi. Tekrar aşağı devam etti. Yani bu imbalance yapısını doldurdu. Sen bu işlemi yakalayamamış ol diyelim. Hadi bunu yakalayamadın. Daha sonra tekrar bir imbalance yapısı oluşturdu mu? Bak oluşturdu. Birinci mumun en aşağısıyla üçüncü mumun en yukarısı. Kırmızılarda bu. Yeşillerde de az önce anlattığım gibi. Şimdi buna tekrar değmesini bekle. Gelmedi mi? Bekle. Aşağıda sen belki farklı bir işlem kovalayacaksın. Farklı bir formasyon indikatör. En nihayetinde geldi. Bu dursun. Bu sonuçta dolmadı bu dengesiz nokta. Imbalance nedir? Burada smart money giriyor. Yani içeri büyük bir satış giriyor ve normal satıcılı seviyeleri arkasında bırakıyor. Yani burası dolmak isteyecektir en nihayetinde. Bak geldi doldu. Yine mi güvenmedin? Dedin ki ya tek bir deyişte bu işlemi almak riskli. Başka hiçbir şey kontrol etmiyorum. Tamam bırak. En azından imbalance doldu dersin. Bu bir teori, pratik olur senin için. Tekrar çıktığı zaman ikili tepe yaptı. Bak ikili tepe formasyonunu Google görsellere yaz, 5 milyon tane örnek görürsün. İkili tepe yaptıktan sonra imbalance'ın içinde vur aşağı short işlemini. Stoplu bir şekilde. Stop olursan da olursun. Yukarı giderse stop olacaksın. Traderlık böyledir yani.
En nihayetinde aldın karını geçtin. Bak kırmış geçmiş. Başka bir örnek daha bakalım. Bak BNB 4 saat periyot. Yine Wolf yapısını izleyen, videosunu izleyen arkadaşlar yakar. Sadece Wolf kullanarak kar alan öğrencilerim var benim bak. Doğru Wolf'ü yakalarsan çünkü çok güzel kar bırakır. Şimdi 0, 1, 2, 3, 4, 5 bacak. Süper. 4 yatayına bir tepki bekliyoruz. Diyelim ki sen yakalayamadın. Buradaki Wolf'ün yani bu tepesinden bu yutan ayıyı yakalayamadın aşağı doğru mum formasyonunu. Tamam, pratik oldu. 4 yatayına geldi. Buradan artık karını vermiş oldu. Wolf tamamlandı yani. Şunu takip edebilirsin. Wolf'ün 4'ten 5'e giden itkisinde çok güçlü bir kaçış var bak dipten. Yani burada aslında yine bir dengesizlik yaratıyor fiyat. Dersin ki tamam ben bu dengesizliği çizeyim çünkü buradan çok hızlı kaçmış. Ardından fiyat 4 yatayına geldi. Ardından aşağı kırdı. Aşağı kırdıktan sonra breaker block oldu bu. Tekrar yukarı temas ettiğinde aşağı yönlü işlem alabilirsin. Bu işlem seni korkutuyorsa, yani bu imbalance'ın içine girmedi, ben 4 saatte buradan işlem alırsam işte %2.7, %2.8 stopu göze alamıyorum diyorsan bekle. Tamam. En azından dedin ki Wolf tamamlandı. Bu bir ders oldu. Düşerken de Wolf yapmış. Bak kaçırmıyor yani. Her yerde yapıyor. 0, 1, 2, 3, 4 arasına girmiş. 5 koşullar sağlandı. 5 bacağını uzatmış. Şimdi sen burada Wolf'le dedin ki tamam burada da bir Wolf oluştu. Peki nerede tamamlanacak? Hemen bir RSI kontrolü. 3 ile 5 bacağı arasında uyumsuzluk bak. Uyumsuzluğu gördün mü? Aşağı doğru, yukarı doğru çizdiğin zaman. Yine yetmedi. Bir teyit daha istiyorsun. Düş periyot. Hemen düş periyot. Gel aynı noktaya. Yutan boğa formasyonu. Bak yine aynı. Tahtalar benzemiş burada. Üçüncü teyit. Artık işlemini al. Artık işlemini al. 3 teyit aldın. 4 yatayına kadar taşı. Bak burası. Çizgiyi denk getirdim. %11. Tam burada aldın karını. 5 günde. 5 günde aldın. Tertemiz. Yani bu işlemlerin sana gelmesini beklersen doğru pozisyonları kovalayabilirsin. Acele etme. Önce 1 saat, 2 saat, 4 saat periyotlarda karlarını al. Psikolojini sağlıklı bir hale getir. İşlem alırken kendine güvenin artsın ve doğru işlemler yakalamaya devam et. Zaten küçük periyoda ihtiyacın olmayacak ama o saatten sonra düşürürsün periyodu. Eğitim setlerimizi sırf bu yüzden hazırladım. Bak pozisyonlar bize nasıl gelir? Biz bu pozisyonları nasıl değerlendiririz? Yoksa teknik analiz YouTube'da her yerde var. Ama biz bu özel stratejileri nasıl yakalarız? Tahtacının hareketlerini nasıl yakalarız diye özellikle hazırladım. İstiyorsan eğitim videosunu al, istiyorsan YouTube'da paylaştığım videolardan notlarını çıkart. Ama diyeceğim o ki pozisyon kovalama, stoplarına rağbet et ve psikolojini dingin tut. Bunları yaparsan zaten kar edeceksin. Yani kar etmemek zor. Bak gerçekten zor. Yeter ki bunları sağla.